Hepinize selam arkadaşlar, ben AVCENSS. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir sunucuyla ve yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün SkyBlock T C oynayacağız. Arkadaşlar bura spawn bölgesi. Ee, şöyle elinizde şeyler bulunuyor arkadaşlar. Bunlar canavar doğurucusu. Hatta arkadaşlar ee, size lobiden gösterebilirim. Ama şu an chat'i kapattığım için şey yapamıyorum. Neyse arkadaşlar. Daha sonra e, lobiyi de gösteririm ben size. Spawn'a böyle geldiğimizde arkadaşlar işte günlük görevler. Cadı ve büyülü göle gider diyor. Ondan sonra burada en çok kredi yükleyenler diyor. Daha sonra buradan günlük ödül alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an bende bunlar açılmıyor. Bende chat kapalı olduğu için. Ondan sonra arkadaşlar burada kasalarımız mevcut. Şu yaz sezonu kasa anahtarı elli K arkadaşlar.
Tabii efendim.
Burada yani öyle zor para da kasılmıyor. Kolay kasılıyor arkadaşlar. Ondan sonra işte bu da sunucunun I P'si. Burada Discord bulunuyor. Haritacının altında böyle işte açıklamalar falan var arkadaşlar. Site market falan var. Daha sonra burada prestij sıralaması yazıyor gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar burada Skycoin birincileri yazıyor. Şu an bugün ayın yirmi dokuzu arkadaşlar. Ee, yarın değil diğer gün aybaşı olduğu için arkadaşlar şu an ben de Skycoin sıralamasında üçüncüyüm. Yani aslında beşinciyim de. Diğer iki arkadaş ban yediği için otomatikman ben üçüncü oluyorum yani. Ben de şu Frozen diyen arkadaş var ya, onun yerine falan bir yere yerleşeceğim. Ne oluyor lan? Bunlar ne lan?
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye. Ben sabahları nereye giderim? Durağa giderim tabii. Taksi durağına. Hadi eyvallah.
Allah Allah. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar burada e, köylülerimiz var. Tarımcı, fırıncı, madenci, kasap. Ondan sonra burada mesela diyor ki tavşana tavşan kestiğin zaman diyor bir veyahut da iki şey düşer diyor. Köylü bir veyahut da iki zümrüt düşer falan filan gibisinden şey. Burada sunucunun logosu var arkadaşlar. Bu da Osman abinin kafası. Osman abi buradan sana da selamlar. Ondan sonra arkadaşlar Skycoin burada gördüğünüz gibi işte mesela diyor ki havuça sıfır virgül yirmi beş ile sıfır virgül elli arası diyor. Yani burada onlar gösteriyor arkadaşlar. Buradan End'e gidebilirsiniz ama End'e gitmeniz için arkadaşlar sizin prestijinizin en çağ veyahut da onu geçmiş olması lazım. Burada tekblok sıralamaları diyor. Bu galiba ıı, Ada level'ı olabilir. Tam olarak bilmiyorum burayı. Bura ha, bura ada level'ı. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar çözemedim. Burada oy adamın doksan bir milyon parası var ya. Biraz bize verse. Ondan sonra arkadaşlar buradan ne ne Nether'a gidebiliyorsunuz. Burada e, kafa market var. Skycoin yeri var arkadaşlar. Burada Skycoin kasası var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci Red bilmem bir şey. Arkadaşlar tabi bilmem bir şey diyorum. Kusura bakmayın, benim geleceğim biraz kötü.
Uh, how are you?
Peki.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
İkinci Frozen, üçüncü Nivel, dördüncü Emir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beşinci de benim. Arkadaşlar burada iki kişi ban yediği için bunların şeyi silinecekmiş. Ve yani o yüzden ben geçeceğim buradan yine şey. Ee, daha sonra arkadaşlar burada V I P bilgiler, ışınlanma noktaları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ben de yetkiliyim, rehberim. Yani gelip oynayabilirsiniz. Kitler. Ondan sonra efendim şuradan ayarlar kısmı var. Daha sonra oğlum bunlar niye beni takip ediyor ya? Daha sonra arkadaşlar sunucu aile sunucusu gibi, yani herkes birbirine sıcak, yardım ediyor, şey yapıyor. Mesela arkadaşlar ben biriyle iki üç gün konuşayım. Hemen yani mesela arkadaş oluruz, şey oluruz. Yani arkadaşlar diğer sunuculardan ayıran en büyük fark bu. Ondan sonra dediğim gibi en büyük fark bu. Arkadaşlar burada kimse yani öyle birbirine düşmanlıkmış, ondan sonra bilmem şuymuş buymuş, yani arkadaşlar onlar çok nadir rastlanır. Yani bura çok sıcakkanlı bir sunucu. Yani ben de oynadım. Yani arkadaşlar neredeyse iki aydır, bilemediğiniz üç aydır ben bu sunucuda oynuyorum. Dedim lan ben burada bir yetkili olmayı deneyeyim bakalım ne olacak falan filan diye. Arkadaşlar zaten birçoğunuz da biliyorsunuzdur yani benim daha önce yetkililiğim falan var eski videolarıma bakarsanız. Arkadaşlar bu ne lan? Vay canına. Oğlum ilk defa görüyorum lan.
Burun estetik, çeneye doldurmuş, sivrileştirilmiş.
Var, dolgu hocam, Bak.
Hocam hangisi daha yaşlı duruyor?
ya.
Brad Pitt yaşlı duruyor.
Vallahi
Kriz mi var? Kalk kalk. Dolar mı arttı? Hadi kalk.
Get the fuck out of bed, bitch, go. Get up, get up, get the guy, go up. Time to wake up, time to wake up, bitch, get up. Get up, get up, get, get.
Get up.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere uzun zamandır da video çekemiyordum arkadaşlar. Onun tabii ki bir sebebi yani soğumuştum arkadaşlar ya. Daha sonra dedim işte şu sunucunun ben bir tane videosunu çekeyim falan filan gibisinden. Böyle şuradan adama gideyim arkadaşlar. Burada e, gördüğünüz gibi. Ha bu arada arkadaşlar Skycoin kasınca ne oluyor onu da açıklayayım. Ee, arkadaşlar şimdi Skycoin birincisine elli kredi, ikincisine otuz kredi, üçüncüye de yirmi kredi veriliyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu Skycoin e, mob keserek, farm yaparak, daha sonra e, Skyblock açarak kasabiliyorsunuz. Skyblock nereden çıkıyor derseniz tekblok kazarak çıkıyor arkadaşlar. Slash is yazdığınızda direkt sizi tek bloğun üstünde şey yapıyor. Burada gördüğünüz gibi Mertenes. Bizi şeye sokmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Bal topa yani adalar, ada sıralamasına. Şu an piyango denen bir tane etkinlik var arkadaşlar. Ben ay sonu bitecek diye biliyorum. Yani ne zaman biter? Şu anda tam bir bilgim yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baksanıza şuna. Yani ben de döşedim. Manyak gibi döşüyoruz ya. üç üç kişi mi döşüyoruz? dört kişi. Galiba dört kişi döşüyoruz arkadaşlar. Yani manyak gibi döşüyoruz.
Neden siyahsın? Ne bekliyordun? Pembe mi bekliyordun olmamı?
Sarı olmasını mı bekliyordun?
Yok lan, kahverengi bekliyordun. Ne?
Dellendirmeyin lan abimi.
Delendirme oğlum bak.
Öldürürüm bak kendimi.
Öldürme kendi. Öldür lan.
Ondan sonra arkadaşlar e, çoğu komut zaten diğer sunucularla aynı. İşte yani diğer sunucularla derken diğer tekblok sunucularıyla çiftçi olsun. Ondan sonra arkadaşlar blok seviyesi olsun. Yani ayrıyetten bir arkadaşlar sıcak ortam var. Yani herkes sizle arkadaş olabiliyor, şey yapabiliyor. Mesela bak.
Çalışın lan çalışın. Sizin günlük yevmiyeniz otuz üç lira para veriyorum ben. Çalışın. Kaynadın lan.
Aa, adam bana blok atıyor dizdeye. Oğlum. <laughs> Keşke buna da deseydim ya. Morbitçim nerede Morbitçim? Morbit'i de çekelim ya. Morbit nerede? Arkadaşlar şuna bak. Şu demir blokların neredeyse hepsini ben şey yaptım yani. Morbit de yardım etti ama neredeyse hepsini ben yaptım. Ana abi çok feci döşüyoruz bunları. Bu Mertenes denen arkadaş kendi adasına kasmıyor. Kendisi zaten max şeye ulaştı. beş yüz K adam.
Ondan sonra arkadaşlar böyle bu Nether portallarıyla şey yapabiliyorsunuz. Level kasabiliyorsunuz. Adaya Nether portalı yapamıyorsunuz ama Nether ne ya? End portalı yapamıyorsunuz ama Nether portalı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra böyle ada sınırı var. Bunu genişletebiliyor musun? Genişletebiliyorsunuz. Aa bak adam bana yazdı. Nereye, nerede geziyorsun lan falan filan diye yazdı kesin. Ondan sonra arkadaşlar piyango on beş milyon. Yani Discord sunucusunu, sunucunun I P'sini, sitesini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi biraz yan tablodan bahsedelim. Scoreboard'dan. Ee, şu sağda gördüğünüz var ya, ondan. İlk başta at, para, ondan sonra Skycoin diyor arkadaşlar. Buradan iki bahsettiğim Skycoin. Ada diyor yüz, yüz sekiz, dört yüz on, otuz yedi diyor. Bu benim ada level'ım arkadaşlar. Yani zaten yanında seviyede yazıyor. seksen dokuz yazıyor. Yanında bir tane yıldız var. Bu da arkadaşlar Prestige. Prestige kasarak e, Skyblock mesela bir ile on arası, yani bir ile dokuz arası hiç Prestige'e bonus vermiyor. Ama ondan yirmiye kadar mı, on dokuza kadar mı neydi arkadaşlar? yüzde beşlik gibi bir oranda falan şey yapıyor. Slash Prestige yazdığınızda zaten bunlar çıkar. Şu an bende chat, chat kapalı olduğu için. A. Burada kitler, ondan sonra şeyler, ada menüsü falan filan var arkadaşlar. Ben bunu nasıl açtım ya? Fail açtım, evet. Ondan sonra arkadaşlar bu Prestige, bunları arttırdığınız zaman sizin tek bloğunuz sıfırlanıyor. Her elli üç bin yedi yüz blok kırdığınızda da buna Prestige atabiliyorsunuz. Ondan sonra aşağıda çağ var arkadaşlar. Slash tekblok yazarak çağlarınıza bakabilirsiniz. Yemeğim kalmamış, biraz yemek yiyeyim. Oy partisi arkadaşlar, sunucuya oy verdiğinizde her elli oyda bir de arkadaşlar. Yani her elli oyda bir etkinlik oluyor. Oy verenler arasında. İşte e, T N T Run'dır, T N T Tag'dır, blok şeyidir. Mesela sana bir tane renk veriyor. O rengin üstüne gidiyorsun. Gidemezsin, aşağı düşüyorsun. Ondan sonra Squid Game'dir. Öyle oyunlar var arkadaşlar. Ondan sonra daha şu anlık diyeceğimiz bir şey var mı? Onları bir düşünelim. Daha sonra arkadaşlar adam bak. Adamın yanına gitsem bana direkt blok. Ee, biraz böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Benim pingimden dolayı bak. Bak bak Morbid'e bak. Arkadaşlar adam Morbid'in olduğu için böyle kafasında mor bir tane şey gözüküyor.
Ee, burada sezon anahtarı var ya arkadaşlar. Ondan şeyler de çıkıyor. Mesela bak bununki balıkçı, benimki zengin. Mertenes'in yok. Niye yok? Acaba bilerek mi takma veyahut da almadı mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Ondan sonra yani arkadaşlar siz de gelebilirsiniz. Bu aile ortamına katılabilirsiniz. Yani zaten arkadaşlar bu aile ortamını bozmak isteyenler, art niyetlilere biz gereken işlemleri yapıyoruz. Gerek mute, mute olsun, gerek, gerek ban olsun. Onlara gereken işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Ve yani tekrar gelirlerse tekrar onlara bir işlem uygulanıyor. Yani işlem uygulanıyor derken arkadaşlar böyle yani sürekli sunucunun düzenini bozmaya çalışan, yani sürekli bir şeyler olsun, bir olay çıksın falan yapmaya çalışanlar olur. Mesela ben şurada blok diziyorum. Sen geldin bana mute attın. Ben demez miyim arkadaş sen bana niye mute atıyorsun? Tabi öyle şeyler yapmıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar yani art niyetli falan derken bu da aynı blok diziyorum şey falan yapıyorum, o değil. Mesela adam gidiyor chatte spam yapıyor. Diyor ki önüne geleni şikayet ediyor. Bu beni dolandırıcı diyor. Kışkırtıyor, şey yapıyor. Bunlar arkadaşlar yani zaten slash kuralları yazdığınızda mute sebepleriniz, mute süreler, süreleriniz falan yazıyor arkadaşlar. Slash kuralları iyi okursanız çok iyi olur arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Beni takipte kalın.